Arkadaşlar selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi de Burçelik Vana Sanayi. Şimdi hisseye baktığımda hissedeki Fibonacci seviyelerine şu an için kırk iki T L seviyeleri önemli Fibonacci destekleri ki zaten bu destek noktasında bir kez, iki kez, üç kez, dört kez, beş kez dokunduğunu görmekteyiz ve bu seviyeleri günlük kapanışlarda aşağı kırmadığını net olarak görmekteyim. Bu sebepten dolayı kırk iki T L seviyesinin hissede önemli bir teknik seviye ve önemli bir fiyat desteği olduğunu belirtmekte fayda var. Yukarıda ise arkadaşlar yine Fibonacci'ye baktığımda elli iki T L seviyesini görüyorum. elli iki T L seviyesi de önemli bir direnç konumunda. Zaten elli iki T L seviyesinin üzerinde de arkadaşlar altmış iki T L, altmış iki T L'nin üzerinde de yetmiş altı T L fiyat hedefleri şu an için önümüzde durmakta hissede. Fakat hissenin ben geçmişini de çok iyi bildiğim için, yıllardır takip ettiğim ve bildiğim bir hisse olduğu için geçmişindeki fiyat hareketlerinin bir T L'ler civarında olduğu unutulmamalı. Yani bir T L'den yüz T L'ye kadar yaklaşık gelmiş bir hissenin yüz T L'lerden kırk beş T L'lere gelmiş olması hisseyi çok ucuz mu tutar yoksa halen aşırı pahalı mıdır? Orasının yorumunu ben size bırakıyorum. Ben bu tarz hisselerden açıkçası kendimi uzak tutarım. Asla bulaşmam, asla bakmam, asla değerlendirmeye almam. Belki de bu açıdan sizin için söylediklerim de faydalı olabilir. Çünkü fiyat kazanç oranı veya işte gerçekten P D bölü D D yani ucuzluk oranı öz sermayeye göre gibi kriterler bence bu tarz hisselerde çok çok önemli. Hisse alırken veya satarken bu rakamlara bakmanız bence sizler açısından çok önemli. Şimdi bir T L'den doksan T L'deki hisseyi doksan T L'den alan arkadaş bu hissenin iki yüz T L veya üç yüz T L olmasını mı düşünerek aldı? Ki kesinlikle öyle, ama bir T L'lik hisse neden doksan T L'ye geldiğinin açıklaması ve yorumunu net olarak yapabilir mi derseniz kimse yapamaz. Bu yüzden bu tarzdaki hisselerde bence bir kere değil, iki kere değil, on kez bile düşünmek yeterli olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımızda şu şekilde üstten gelen bir direncimiz var arkadaşlar. Ve hissedeki şu eğer bir çanaksa ve ikincisini de bu şekilde oluşturacaksa bence hissede şu şekilde bir hareket görmemiz, yani yaklaşık şu bahsettiğim elli iki T L direncini ve altmış iki T L direncini geçip yetmişlere doğru bir hareketi beklemek daha akılcıl gibi duruyor. Ama tabii bunun gerçekten olabilirliği ne olabilir veya haber akışları nedir hissede, o tarafını asla bilmiyorum. Şu an için ben teknik seviyelere doğru bir analiz yapıyorum. Zaten yukarıda gördüğümüz değerlerden bir tanesi de şu olabilir yine aynı şekilde. Ki bu da yine kestiği noktalar yaklaşık, eğer şu şekilde bir yükseliş yapacaksa yine elli iki T L'ler bence önemli bir, şöyle belirtelim tekrar. Yani bu seviyelerden yukarı yönlü hareketler yapacaksa yine elli iki T L'ler, elli üç T L'ler bence hissede önemli direnç konumunda durmakta. Tabii hissedeki hareketleri alttan gelen destekle de bir değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ona da bakalım. Şu şekilde bir yapı varsa hissede, yani şu hareketlerin şuralarda, şunları kaldırayım kafanız karışmasın. Şunu da kaldırayım, hatta Fibonacci'yi de kaldırayım. Yani şu alttan gelen desteğe dokunmak isterse şu seviyelerde yaklaşık. O da az önce bahsettiğim yine kırk iki T L seviyelerine tekabül ediyor. Bakın arkadaşlar. Bu kırk iki T L seviyelerinden tekrar yukarı yönlü bir hareketi görmemiz olası diye düşünüyorum ki bence kırk iki T L'ler altında hissede net stop olmak da çok çok önemli bir durum diye düşünüyorum ki kırk iki T L altında hisse ana yükselen kanalı kesinlikle ve net kıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. kırk iki T L'ler hissedeki önemli, önemli, çok çok önemli destek konumunda. kırk iki T L altında bence stop olmak gerekir. kırk iki T L altında bizi çok daha farklı fiyat hareketlerine sürükler diye düşünüyorum. Burva hissesi için arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları. Kanalımızı takipte kalın. Bizlere abone olmayı lütfen unutmayın.